Aa, niçin bıyıklarınızı kestiniz?
Gopi kızım bulunduğu gün bıyıklarımı kesmeye yemin etmiştim. Bugün bu dileğim gerçekleşti.
Herkes ne kadar mutlu. Ama asıl olması gereken kişi burada değil.
Gopi gelin, Gopi gelin, kapıyı açmak için ne bekliyorsun? Kapıyı açman neden bu kadar uzun sürdü?
Gopi abla neredesin?
Çiçek takma töreni için ayağa kalkın.
Ahem!
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal 7'de.